Allah Allah, gene kaza yapmışlar ya. Bunlar kim acaba? Bunlar kim acaba ya? Bunlar araba kazası diye geldim oraya ama arabayı götürmüşler. Baksana, bunlar herhalde sevgili mi neydi? Bunları acil hastaneye yetiştirmem gerek. Haydi koyalım şunları. Tamam, koyduk, kapatalım. Kapıları tamam. Haydi o zaman gidelim. Frenlerimizi açalım şöyle. Acil yetiştirmemiz gerek hastaneye. Aç yolu, aç yolu, aç yolu, aç yolu. Acil hastamız var. Aç yolu. Bak işte. Buradan dönelim biz. Allah. Burayı anlamış. Aç yolu, aç yolu, aç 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 aç. Aç yolu. Allah. Aç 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 yolu. Geç kenara. Geç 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 geç.
That is beyond the pale.
Aç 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 yolu. Aç yolu, aç yolu, aç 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 aç. Oğlum yolun ortasında ne duruyorsunuz oğlum lan? Aç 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 aç. Var ya. Ne yaptılar? Bilmiyorum. Onun yüzüne ters yönden gittik ya. Şimdi hastalar ölür. Şuradan. Geldik, az kaldı. Az kaldı. Neredeydi o? Aç yolu. Geldik. İn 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 in. Çabuk çabuk seti getirin, seti seti. Şu kapıyı aç aç aç. Açın kapıyı.
Evet, hastaneye yetiştirdik. Verdik hastaneye. İnşallah iyileşirler. Sağ salim gelirler. Haydi bak. Aşkım ben sana demiştim yani. Hızlı gitme. Kaza yaparız demiştik. Hastanelik oluruk demiştik. Ha işte hastanelik olduk ha şimdi. Öyle de bilirdik bak. Ama yaşattı Allah bizi. Birbirimizi bağışladı birbirimize yani. Yani bir daha senin yanına binmiyorum ben. Tamam mı? Aşkım yani ben de beyin alacağını bilmiyordum. Ben orada canım sıkılmıştı, sinirlenmiştim sana, gaza basmıştım ama anladım ki yani sinirlenmekle hızlı gitmek hiçbir anlamı yok yani. Özür dilerim tekrardan. Yani özür dilemek bir anlamı yok ama gene de bir daha yapmayalım yani. Ben seni affettim. Sen de beni affettin. Oldu bitti gitti bu iş yani. Haydi o zaman gidelim biz. Haydi gel. Araba aldığım araba zaten pert oldu. Abi bu adam yetiştirmiş bizi buraya. Selamünaleyküm. Aleykümselam abi. Abi sen yetiştirmişsin bizi sevgilimle hastaneye. Allah senden razı olsun. Sen yetiştirmeseydin biz belki de ölmüştük yani. Teşekkür ettim tekrardan. Eyvallah eyvallah. Vazifemiz o bizim ya. Sizi yetiştirdik ki yaşayın diye. Geçmiş olsun tekrar. Allah yaşatmasın tekrar. Sağ ol abi. Sağ olun. Hadi kolay gelsin. Gel. Gel sevgilim benim. Arabamız da yok. Neyle gideceğiz bilmiyorum. Buraya araba çağırmam gerek. Araba çağırmamız gerek buraya. Gel hemen arabayı çağırayım gelsin buraya. Dur. Aşkım var mı benden isteğin? Başka bir şey diyorsan söyle. Aşkım yok yani bir şey demek istemiyorum. Bu kazadan sonra yani bir şey demek istemiyorum sana. Özür dilerim tekrar. Bir şey olmaz aşkım, boş ver. Boş ver, kafana takma. Bitti gitti. Kaza yaptık, tamam bitti. Arabamı zaten aldım sana, araba pert oldu. Sorun yok yani. Olan mal olsun, can olmasın. Şöyle gidelim hemen hızlıca. Haydi.
Aşkım gel hadi. Arabamızı getirdiler. Gidelim hemen evimize gidelim yani. Yeter artık, dinlenmek istiyorum ya. Vallahi dinlenmek istiyorum. Seninle fazla konuşma. Biliyorsun ki yani zor bir süreçten geçtik. Arabaya binesim bile kalmadı yani o kazadan sonra mecbur biniyoruz. Evimize gideceğiz zaten. Sen de artık konuşmanı istemiyorum. Yani bu süreçte hastalığını gidene kadar, yani hastalığın bitene kadar. Ben bile zaten zor konuşuyorum. Ve evimize gidelim ki şu dinlenelim yani. Evet aşkım geldik ya, az kaldı evimize. Evimize az kaldı. Böyle gidelim evimize doğru. Geçilir misin motorcu? Yavaş gidiyorum bir de. Bakayım geç. Evet aşkım evimize geldik sonunda. Böyle arkaya çıkalım. Evet. İn bakayım hadi. Aşkım yani bu durumlar bizim için zor bir süreç. Onun için sen de dinlenmen gerek. Hala gözlerin böyle şey olmuş, senin kan çanağı olmuş. Onun için sen de dinlen, ben de dinleneyim. Gülümseme lan. Ne gülümsün? Şimdi haydi o zaman güle güle. Sen bir dinlen. Ha, içeri giriyor zaten o da. Haydi o zaman gidelim biz de evimize de dinlenelim. Valla ayağım, ayağım çok kötü ağrıyor. Kaslarım kötü, çok kötü ağrıyor yani. Çok kötü oldu. Kaslarımız yırtılmış. Dikiş attılar, bilmem ne attılar işte. Sen ne bakıyorsun oğlum? Dayak mı yiyeceksin onda? Ay. Biz de evimize girelim de. O pert olan aracı bakayım hele. Tamir edersek tamir edelim onu. Burada, orada almışlar zaten de. Oraya gider bakarız yani. Haydi o zaman. Ertesi gün görüşmek üzere. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Ee, bir sonraki bölümde hurdalıktan aldığım aracı modifiye yapayım mı yapmayayım mı onu da siz karar verin. Yorum kısmına yazın. Yorum kısmına yazın, o kaza yaptığımız aracı modifiye edeyim mi? Tekrar alıp ondan sonra görüşelim öteki videoda. Görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.